Bu cuma Ankara Eskişehir yolu üzerindeyiz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin binaları karşıda. Hemen solumuzda AFAD var. Dönüyoruz, hemen yanı başında Ahmet Hamdi Akseki Camii. Bugün de Allah izin verirse Cuma namazını burada eda edeceğiz. Size de camiyi görüntülemeye çalışıyoruz.
Çocuklarımızda sevmediğimiz huylar vardır.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hemen yanı başında bu cami. Şimdi
Anne baba olarak kendimizi hesaba çekeceğiz.
buranın
Çünkü onlar
aşağıda bir de sergi salonu var.
ilk taklit ettikleri, en çok taklit ettikleri kişi anneleri veya babalarıdır.
Sergi salonunda bir gezeceğiz.
Hani aramızda konuşuruz ya, çocuğu ilkokula başlarken aman iyi bir okula kaydet, aman iyi bir öğretmen bul, iyi bir öğretmene kaydet filan diye birbirimize tavsiyelerde bulunuruz. Bakın, en önemli öğretmen annedir. Çocuğu iyi bir okula kaydetmeden önce iyi bir anneye kaydet. İyi bir babaya kaydet. Evlilik aşamasında dikkat edeceğimiz hususlardır bunlar değerli kardeşlerim. Çünkü çocuğun ilk öğretmeni, ilk mürebbisi, ilk terbiye vereni annedir, babadır. Çocukların yetişmesinde, çocukların gelişip büyümesinde, onların karnı acıktığında nasıl hemen yemek koşturuyoruz? Mamasını koşturuyoruz, torbasını, yemeğini vesaire. Aman karnı doysun, çocuk zayıf kalmasın, hasta olmasın, efendim aç kalmasın, ağlamasın vesaire. Doğru.
Buradan
Karnını ve fiziki bünyesini düşündüğümüz kadar gönlünü ve zihnini de düşünmeliyiz değerli kardeşlerim.
sergi salonuna doğru yürüyoruz.
Ortalık iyi değil diye hep kendi aramızda oturduğumuzda konuşuyoruz. Sosyal medya mecralarından akan kin, akan pisliğin hepimiz farkındayız. Ama bu konuda evlatlarımız hakkında ne tür bir tedbir aldınız diye sorsanız hepimiz sadece konuşmakla ifade ediyoruz. Değerli kardeşlerim, İslam medeniyetindeki en önemli yatırım insana yapılan yatırımdır. Evlada yapılan yatırımdır. Çocuğa yapılan yatırımdır. Eğitime yapılan yatırımdır. Kur'an-ı Hakim'den biliyoruz.
Eski milletler gelmiş, medeniyetler gelmiş, birçok insanlar yaşamış, peygamberler onlara buraları anlatmış, inanmışlar, inanmamışlar. Birçok medeniyetler gelmiş geçmiş. Kur'an-ı Kerim'de Ad kavmi mesela. Fecr suresinde okursunuz, İrem bağlarını anlatır. İrem bağlarını, İrem şehrini söyler, muhteşem şehirler kurmuşlar. İnsanlar baktığı zaman sanki cennetteymiş gibi hissediyorlar. Efendim Semud kavmine bakıyorsunuz, taşları, büyük büyük kayaları oymuşlar, onlardan evler yapmışlar, serin serin içlerinde yaşamışlar. Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunu. Öyle bir medeniyet kurmuşlar. Mısır'a bakıyorsunuz, orada firavunlar var. Oradaki firavun bir tane değil, yöneticilerin tamamına firavun deniyor. O firavunlar öldükleri zaman gömülmek üzere devasa, bugün dahi mimarların anlamakta zorlandıkları bazı piramitler, inşaatlar inşa etmişler, yapmışlar. Büyük medeniyetler kurmuşlar kendilerince. İslam medeniyetine bakıyorsunuz, Peygamber Efendimizin mescidinin zemini toprak, üstü salk, ağaç, çatısı bile yok. Niye ehemmiyet vermemiş binalara? Evler tek katlı, çamurdan, kerpiçten vesaire. Niye? O insanlar da en güzel evleri yapabilirlerdi. En güzel binaları dikebilirlerdi. Ama Peygamberimiz çok kısa bir süre, 23 yıl süren peygamberliği döneminde Hazreti Ömer'leri yetiştirdi, Ebu Bekir'leri yetiştirdi, Hazreti Osman'ları, Ali'leri yetiştirdi ve daha nice sahabilere ruh verdi, gönül verdi. Onlardan nice büyük insanlar devşirdi. İnsana yatırım yaptı. Eşyaya değil, binaya değil, yatak kata değil, insana yatırım yaptı. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh arkadaşlarıyla oturuyor, sohbet ediyorlar. Hazreti Ömer diyor ki, en çok istediğiniz şey nedir diyor arkadaşlarına, soruyor. Kimisi diyor ki efendim çok malım olsun, çok mülküm olsun, ben de infak edeyim. Öbürü diyor ki şöyle bilgim olsun, şöyle ilmim olsun, şöyle faydam olsun. Hep güzel şeyler istiyorlar, iyilik yapmak için. Herkes bir şey söyleyince Hazreti Ömer'e geliyor sıra. Efendim diyorlar, siz söylemediniz. Dünyada en çok istediğiniz şey nedir? Hazreti Ömer şöyle bir duruyor ve dediği şey ne biliyor musunuz?
Bir oda dolusu Ebu Ubeyde bin Cerrah olsa ben onu isterim. Adam isterim. Yetişmiş insan isterim. Niye? Çünkü Ebu Ubeyde bin Cerrah Peygamber Efendimizin mübarek lisanıyla ümmetin emini, en güvenilen insanlarından biriydi. Ordu emanet edildi, çok güzel idare etti. Valilik verildi, şehir emanet edildi, çok güzel idare etti. Hazreti Ömer ne istiyor biliyor musunuz? Ebu Ubeyde bin Cerrahlar istiyor. Bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz şey yetişmiş insan değil midir değerli kardeşler? En çok sıkıntısını çektiğimiz şey yetişmiş insanın varlığı değil midir değerli kardeşler? Atımız, arabamız, yiyecek ekmeğimiz Allah'a şükür var. Ama vazifeyi layıkıyla yapacak, hilesiz ve firesiz Müslüman. Bu az işte. Hilesiz ve firesiz Müslüman az. Yetişmiş Müslüman az. Yoksa sayıca, bakın bugün dünya üzerinde 2,5 milyardan bahsediliyor Müslümanların nüfusu. 2,5 milyar Müslüman nüfusu var yeryüzünde. 2,5 milyon kadar sesimiz çıkıyor mu? Yetişmiş insan çok mühim değerli kardeşler.
Sergiyi gezmeye devam ediyoruz.
Ha nereden başlıyor?
Bu dinlenme yerleri.
İşte dedim ya, aileden başlıyor.
Kafe.
Abdullah İbni Amr bir hadiseyi başından geçen bir hadiseyi anlatıyor. Bakın ta nereden başlıyor iş. Bir gün diyor Peygamber Efendimiz bizde misafirdi. Evimizde hanemizi şereflendirdi. Oturuyorduk. Annem diyor ben dışarıdaydım, annem beni çağırıyor. Abdullah gel sana bir şey vereceğim dedi. Ben de annem öyle deyince diyor koşa koşa geldim. Annem de diyor bana bir şey verdi. Peygamber Efendimiz de bu hadiseye şahit. Annem Fatıma'ya döndü dedi ki çocuğu çağırdın, ne verecektin, ne verdin? Hurma verecektim, hurma verdim. Tamam dedi Peygamberimiz.
Cumanız mübarek olsun diyoruz.
Ama inni lev lem tu'tihi şey'en kutibet.
Burada videomuzu kapatıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Tay Özvatan.